Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bir tane takipçimiz yazmış ki abi şehre otopark yapar mısın yazmış. Bugün sizlerle birlikte otopark yapacağız arkadaşlar. Otoparkın yerini ayarladım. Tam şöyle şu yeşil binayla şu hayvanat bahçesinin arasına yapacağım otoparkı. Başlayalım. Bu arada şehrime yol yaptım ben böyle. Şehrime yol yaptım. Şöyle şuraya da küçük bir ev yaptım bir tane. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şimdi şuraları kapatmamız gerekiyor. Orada delikler var. O delikleri kapatalım çimenle. Düz olsun. Şöyle şunu bir tık silsek şu çıkıyor. Şöyle. Attık yere yanlışlıkla. Oyunda almasın onu. Hı. Tamam. Ha, evet arkadaşlar. Bunları da mecbur öldürmemiz gerekiyor. Alanımıza geldiği için. Şöyle kılıcımızı alalım şuradan. Şu daha güçlü. Tek atar bu. Geber. Geber. Sen daha zararlısın. Yararın yok. Bunları hiç sevmem arkadaşlar. Şu slime'lar olmasın oyunda işte ya. Ne işe yarıyorlar? Şuraya bak ya. Aynı şey gibi atoma kadar dönüşüyorlar bunlar arkadaşlar. Bunların küçükleri vuramıyor herhalde. Eyvah, yağmur başladı. Şimdi zombi de doğar buralarda. Şöyle hava durumu açık. Tamam, açık yaptık arkadaşlar hava durumunu. Ya şu slime'lar gitse bir. Sen de gitsen yanmıyorsun değil mi? Set var tabi üzerinde. O seti mahvederim ben. Hı. Tamam. Temizledik burayı. Diğer yerlerde de var. Sıkıntı yok. Onları sonra temizleriz. Yeter ki benim otopark yapacağım alana gelmesinler. Şu ikiliyi de öldürelim. Resmen şey savaş gibi geçti. Takipçimizin istediğini yapmamız gerekiyor. Video uzun olabilir. Evet arkadaşlar, otopark yapacağız. Şimdi taş alalım. Aklımda planını belirledim. Taş. Şöyle neredeydi taş? Yine aşağı. Şu iyi mi? İyi. Tamam. Şimdi bu domuz. Abi ben domuz yemem, ben Müslümanım. Yürü git. Domuz eti. Hı.
Şimdi alanını belirleyelim. Biraz ileriden olacak. Yani diğer yapılara benzemeyecek. Otopark bura. Dur, yanlış mı koydum? Yok. Şimdi bir tık daha aşağı şuraya alalım. Tamam. Otoparkımız paralı olacak arkadaşlar. Şehrime başka ne yapabilirim? Fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Bayağı büyük oldu bence. Tamam, genişliğini de ayarlayalım şöyle. Şöyle genişliğini de ayarlayalım. Arkadaşlar ben bu duvarı güzelce öreyim. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Burayı yaptım işte, çevirdim etrafını, yüksekliğini falan ayarladım. İşte buralara insanlar arabalarını park edecekler. Şimdi buranın zeminini kazıp şey yapmamız gerekiyor. Yani döşememiz gerekiyor. Veya döşemesek de olur mu? Olur. Sıkıntı yok. Ya bir yerde de doğmayın ya. Bu ne? Çiftleşiyorlar resmen. Durun siz, durun. Dur. Bir kere şehre insanlar yerleşsin. Bak ben size ne yapıyorum. Akvaryumumuza bakın. Bir sürü balık var. Yunuslar var. Bir tane yunus var orada. Evet arkadaşlar. Buranın yerlerini ayarlayacağız şimdi. Şimdi 4 iyi olur. Kürek alalım. Şöyle şunun yerine koyalım. Sonra sarı blok alalım. Sarı blok dedim, beton arkadaşlar. Şöyle şundan alalım. Evet. Şöyle. Bir. Dur, kazma işte. Kazma. Ne vardı kazıyorsun?
Taş. Beni boşu boşuna uğraştırıyor ya. Şurada. Ha, onun yerine de yanlışlıkla koyduk. Al uğraş, al uğraş. Yanlış da yazalım bir de. Ha. Evet arkadaşlar. Şimdi evet, 1, 2, 3. Bir de 4. Şöyle. Buraya kazalım. Otoparkımız paralı olacak. Ne yapalım yani? Bedavaya hiçbir şey. Şöyle. Bir de siyah beton alalım. Bunun içini doldururuz. Güzelce. Evet arkadaşlar, siyah betonumuzu alacağız buradan. Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Buraya bir tane araba gelecek. İşte arabasını park edecek. Evet. Sonra burası park yeri işte. Sonra 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar o şeklini değiştirdim. O şekli biraz kötü oldu arkadaşlar. Bence bu daha güzel. Olmazsa bu da kötü olduysa yorumları siz şu bloktan şu bloktan şöyle yapın derseniz bir dahaki videoda değiştiririm, çekerim. Arkadaşlar önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız. 1, 2, 3, 4. Burayı temizleyelim böyle. Uzun olacak bayağı arkadaşlar burası. Ben burayı yapayım. Bu kısmını yapayım. Sonra keselim. Keseyim. Şu kısmını yapayım. Sonra diğer kısmını yaparken de çekelim. Arkadaşlar kesiyorum. Evet arkadaşlar, benim bir işim çıktı. Videoya devam edemeyeceğim. Bu bölümün bu bir diye paylaşacağım. Bunun ikisini de yarın veya bugün çekerim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.